Hayır ya, çekme.
Ulan baban gibi yapma kendini ya.
Çekmek istemiyorum, çekmek istemiyorum.
Baban gibi yapma kendini ya. Ne kadar yakışıklı adamsın.
Ah. Ya da
Vur. Vur lan.
selfie mi yok benim telefonu? Kendi, kendimi çekmiyorum.
Aa, ne kadar ne kadar kötü bir durum.
Niye?
Niye?
Niye olsun ki?
E özgüvenin düşük olmuş oluyorsun.
Yo, özgüvenimden değil yani.
Hadi vur vur. Vur hadi vur. Vur, aferin adamsın lan. Vur. Vur, Allah çektirmesin. Vur, aferin lan. Aferin be. Gören de dedesi bile ormancıymış sanacak. Adamsın ulan.
Olmadı.
Vur hadi vur, bir daha vur. Tamam. Aferin. Çek, Allah çektirmesin. Ulan. Bak baban olsa şimdiye kadar o demiri kırmıştı.
Niye? Ne anlamda?
O kadar kuvvetli adam. Elesi büyük baban. Hadi vur. Adamsın be. Çek. Bir sıra daha temizle şunu hadi. Şu köşeden de al. Hadi ben de kendimi de çekeyim. İkimiz de görünüyoruz mu lan Baran?
Bilmiyorum.
He?
Fikrim yok.
Sence görünüyor muyuzdur? He? Görünüyor muyuzdur acaba? Bakayım şöyle bir. Neredesin lan? Evet, sen görünüyorsun. Şu an muhtemelen ben de görünüyorum. Bir şey söylemek istiyor musun? Babana ya da büyük babana. <laughs>
Dur, ayağım takıldı.